Renkli Okul kanalından herkese sevgiler, selamlar sevgili arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 4. sınıf Sosyal Bilgiler Dersi 2. dönem 1. yazılı sorularını birlikte çözeceğiz. Öncelikle soruları kendimiz çözmeye çalışalım. Daha sonra cevaplarınızı bizim cevaplarımız ile karşılaştırabilirsiniz. Haydi hazırsanız dersimize başlayalım. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Cümleleri okuyalım, değerlendirelim. Doğru, yanlış karar verelim. Çantanız varken yeni bir çantaya sahip olmak bir istektir. Evet arkadaşlar, çantamız var, yeni bir çantaya sahip olmayı istemek istektir. Bu ifade doğrudur. Gıda, su, giysi ve barınma ihtiyacı yaşayabilmek için zorunludur. Biz bunlara ne diyoruz aynı zamanda? Temel ihtiyaçlar diyoruz. Temel ihtiyaçlar yaşayabilmek için zorunludur. Bu ifade doğrudur. Ultrason ve röntgen cihazları sağlık alanında kullanılan teknolojik araçlardır. Evet, bunlar sağlık alanında kullanılır. İfade doğrudur. Karşılaştıkları sorunlar insanların buluş ve tasarım yapmalarındaki nedenlerden biridir. Evet, bu ifade de doğrudur. Teknolojinin bilinçsiz kullanılması çevreye zarar verebilmektedir. Evet, bilinçsiz bir şekilde kullanmak her türlü çevreye zarar verebilir. Bu ifade de doğrudur. Pek çok tasarım doğayı ve çevreyi gözlemleyerek yapılmıştır. Evet, bu ifade de doğrudur. Aldığımız ürünün garanti belgesini mutlaka saklamalıyız. Ürün arızalandığında garanti belgesi ile ne yaparız? Aldığımız yere müracaat ederiz. Bu ifade doğrudur. Teknolojik gelişmeler internetin bulunmasından sonra devam etmemektedir. Hayır arkadaşlar, internetin bulunmasından sonra da hala devam etmektedir. Bu ifade yanlıştır. Bilinçli tüketici alışveriş yaparken fiyatı uygun olan ürünleri hemen alır. Bilinçli bir tüketici ihtiyacı olan ürünleri alır arkadaşlar. Bu ifade yanlıştır. Uygun diye hemen ürünü almıyoruz. Alışverişten sonra fiş almasak da olur. Hayır arkadaşlar, fişimizi mutlaka almalıyız. Bu ifade yanlıştır. Diğer bölüm ile devam edelim. Aşağıdaki sözcükleri noktalı yerlere doğru olacak şekilde yazınız. Tarımsal, istek, hayvansal, 175, alışveriş, internet, deprem, barınma, 869, etiket kelimelerimiz bunlar. Evet, sözcükleri uygun şekilde yerleştirelim. Türk malları için nokta nokta barkod numarası kullanılır. 869 barkod numarası kullanılıyor. Hemen buradan kopyalayalım ve yerine yazalım.
Evet, 869 barkod numarası kullanılıyor. Tüketici danışma hattı Alo 175'tir. Hemen kopyaladık. Buraya yapıştırıyoruz. Evet, Alo 175'tir. Yaz günü sıcak havada dondurma yemek nedir arkadaşlar? İstektir. O zaman hemen kopyalayalım. Buraya yapıştıralım. İstektir diyoruz. Nokta nokta temel ihtiyaçlarımızdan birisidir. Arkadaşlar temel ihtiyaçlarımızdan birisi hangisidir? Barınmadır değil mi? Temel ihtiyaçlarımız barınma, beslenme ve giyinmeydi. O zaman buraya barınma yazdık. Türkiye topraklarının büyük bir bölümü risk altındadır. Nokta nokta ne risk altında arkadaşlar? Deprem riski altındadır. Buraya hemen deprem riskini yapıştırdık. Nokta nokta öncelikle derslere yardımcı olması için kullanılmalıdır. İnternet derslere yardımcı olması için kullanılmalıdır. Buraya internet yazdık. Yumurta, süt ve tereyağı nokta nokta ürünlerdir. Nasıl ürünlerdir bunlar arkadaşlar? Hayvansal ürünlerdir. Hemen buraya yapıştırdık. Markete gitmeden önce nokta nokta listesi hazırlamalıyız. Markete gitmeden önce ne listesi hazırlarız? Alışveriş listesi mutlaka hazırlamamız gerekir. Alışveriş sırasında tüketicinin yararlanabileceği en önemli kaynak nokta noktalardır. Nelerdir? Etiketlerdir değil mi? Alışveriş sırasında, alışveriş öncesinde etiketlere bakarız. Ona göre alacaklarımızın fiyatlarını öğrenmiş oluruz. Salça, meyve suyu ve pamuk nokta nokta ürünlerdir. Bunlara da tarımsal ürünler diyoruz. Buraya da tarımsal ürünleri yazdık. Boşluk doldurma sorularını bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Şimdi çoktan seçmeli test sorularımız var. Onları birlikte cevaplayalım. Doğru cevaplarımızı bulalım. Aşağıdaki alanlardan hangisi temel ihtiyaçlarımızdan biri değildir? Temel ihtiyaçlarımız neydi arkadaşlar? Beslenme, barınma, giyinme. Baktığımızda bulgur, ev, dönme dolap, kazak. Burada bulgur bizim yiyecek temel ihtiyacımızdır. Ev temel ihtiyacımızdır. Kazak, giyinme temel ihtiyacımızdır. Hangisi değildir demişti. Dönme dolap bizim için temel ihtiyaç değildir, istektir. Onun için doğru cevabımız C seçeneği diyoruz. Dördüncü soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi doğal çevreyi bozan etkenlerden biri değildir? Bakın soru köklerine dikkat edelim. Değildir diyor doğal çevreyi bozan etkenlerden. İnsanlar doğal çevreyi bozan etkenlerden biridir. Teknolojik ürünler yine doğal çevreyi bozan etkenlerdendir. Çöpler doğal çevreyi bozan etkenlerdendir. Böcekler doğal çevreyi bozan etkenlerden birisi değildir. Doğru cevabımız C seçeneği olacak.
Beşinci soruya bakalım. Ambalajla kaplı olan gıdaların üzerinde mutlaka bulunması gereken bilgi nedir? Bakın mutlaka bulunması gereken bilgi. Üretildiği yer, miktarı, son kullanma tarihi, nasıl yapıldı? Ambalajlı ürünlerin üzerinde mutlaka son kullanma tarihi bulunmak zorunda arkadaşlar. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi kullanım bakımından diğerlerinden farklıdır? Uçak, tren, gemi, televizyon. Baktığımızda arkadaşlar uçak, tren, gemi bunlar ulaşım amaçlı kullanılır. Televizyon iletişim amaçlı kullanılır. Farklı olan, bakın farklıdır demişti. Farklı olan ise televizyondur. Doğru cevabımız C seçeneğidir. 7. soruya bakalım. Barajlar hangi hayvandan esinlenerek tasarlanmıştır? Kunduz, yarasa, karınca, timsah. Arkadaşlar barajlar kunduzdan esinlenerek tasarlanmıştır. Kunduzlar yuvalarını suyun altına yaparlar. Bir küçük bir baraj oluşturup yuva girişlerini buraya yaparlar. Onun için barajlar kunduzlardan esinlenerek yapılmıştır diyoruz. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi doğal unsur değildir? Bakın doğal unsur kendiliğinden var olan, insanların müdahale sonucu oluşmamış unsurlardır. Baktığımızda Ağrı Dağı, Manavgat Şelalesi, Beyşehir Gölü, İstanbul Köprüsü. Burada Ağrı Dağı, Manavgat Şelalesi, Beyşehir Gölü doğal unsurdur arkadaşlar. Hangisi değildir demişti. İstanbul Köprüsü insanlar tarafından yapıldığı için doğal unsur değil, beşeri unsurdur. Doğru cevabımız C seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi bilinçli bir tüketicinin davranışı olamaz? Bilinçli bir tüketici hangisini yapmaz? Aldığı telefon arızalı çıkınca yenisini almak. Bilinçli bir tüketici bunu yapmaz. Giysileri yıkama talimatına uymadan yıkamak, yine bunu da yapmamalıyız. Yıkama talimatına mutlaka uymamız gerekir. Yeni fırının garanti belgesini almayı unutmak, bilinçli bir tüketici bunu yapmaz. Tüketici haklarını iyi bilmek. Evet, bilinçli bir tüketici tüketici haklarını iyi bilir. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Kullandığımız ürünleri geri dönüşümünü sağlayarak hangisini sağlamış oluruz? Bakın geri dönüşüme gönderdik. Ekonomiye katkı sağlamış oluruz. Evet, ekonomiye katkı sağlamış oluruz. Doğrudur. Bol para harcamış oluruz. Hayır. İsraf etmiş oluruz. Hayır. Kalitesiz ürünlerin yapılmasına sebep oluruz. Hayır. O zaman doğru cevabımız A seçeneği olmuş oldu. Geri dönüşümü sağlayarak biz ekonomiye katkı sağlamış oluruz. Büşra arkadaşına oturduğu evin yerini tarif etmek istiyor. Büşra'nın bunun için aşağıdakilerden hangisini kullanması doğrudur? Siyasi harita, kroki, fiziki harita, pusula. Arkadaşlar yol tariflerinde veya herhangi bir yeri tarif etmemizde bizim için en çok kullandığımız krokidir. Krokiler yol tarifleri için kullanılır. Siyasi harita, fiziki harita bunlar kullanılmaz.
12. soruya baktığımızda aşağıdaki ürünlerden hangisinin garanti belgesi vardır? Ütü, dergi, simit, süt. Ütünün garanti belgesi vardır arkadaşlar. Elektronik eşyadır. Derginin, simidin, sütün dayanıksız malzeme oldukları için zaten garanti belgesinin olmasına gerek yoktur. Yeterince paramız yok. Buna karşılık aşağıdaki yiyeceklerden hangisini öncelikle alırsınız? Yeterince paramız yoksa öncelikle hangisini almalıyız arkadaşlar? Temel ihtiyaçlarımız. Neydi onlar? Barınma, beslenme, giyinme. Baktığımızda sucuk, çikolata, ekmek, gazoz. Hepsi de temel besinler. Ancak burada sucuk, çikolata, gazoz bunlar istek olabilir. Ancak ekmek bizim temel besinimizdir, temel gıdamızdır. Onun için öncelikle ne almalıyız? Ekmek almalıyız. Aşağıdakilerden hangisi televizyon yayınlarının olumsuz etkilerinden biri değildir? Televizyon yayınlarının olumsuz etkileri. Çok izlersek derslerimiz etkilenir. Evet, olumsuz etkilerindendir. Daha az uyuruz, uykumuz bozulur. Haberleri zamanında öğreniriz. Bu olumsuz bir etki değil, olumlu bir etki. Göz sağlığımız tabii ki etkilenir. Bu da olumsuz bir etkidir. O zaman doğru cevabımız C seçeneğidir. 15. soruya baktığımızda uzakta olan sevdiklerimizle haberleşmek için aşağıdaki iletişim araçlarından hangisinden yararlanmayız? Hangisinden yararlanmayız diyor arkadaş. Bakalım telgraf, internet, telefon, radyo. Telgraftan faydalanırız, haberleşme için kullanılır. Telefondan faydalanırız, haberleşme için kullanılır. İnternet yine haberleşme için günümüzde kullanılıyor. Radyo haberleşme için kullanılabilecek bir teknolojik ürün, alet değildir. Evet, doğru cevabımız D seçeneği olacak. Aile bütçesini hazırlarken hangisini en sonda düşünürüz? Eğlenme, barınma, yiyecek, giyinme. Temel ihtiyaçlarımızı öncelikle düşünüyoruz. Sürekli bunu hatırlatıyoruz. Yiyecek önce düşünülür, barınma önce düşünülür, giyinme öncelik, eğlenme en sonra düşünülür. 17. soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi insanların buluş yapma nedenidir? Niçin insanlar buluş yapar? Eğlenmek istemeleri, boş vakitlerini değerlendirme, bol para kazanma, sorunları çözme. Buluşların temel bulunma sebebi sorunları çözmek amaçlıdır arkadaşlar. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi teknolojiyi bilinçsizce kullanmayı anlatır? Ürünün çalışmasını öğrenmeden kullanmak. Arkadaşlar bu çalışmasını öncelikle öğrenmemiz gerekiyor. Bilinçsizce kullanıyoruz demektir. Doğru cevabımızı bulmuş olduk. A seçeneği. Uygun televizyon programları seyretmek.
Teknolojiyi bilinçli kullanmaktır. Bilgisayarı ödev yaparken kullanmak yine teknolojiyi bilinçli kullanmaktır. İnternetten bilgi almak yine teknolojiyi bilinçli kullanmaktır. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Evet sevgili arkadaşlar, 4. sınıf Sosyal Bilgiler Dersi 2. dönem 1. yazılıya hazırlık örnek sorularını birlikte çözdük. Sınavlarda herkese başarılar diliyoruz. Yeni bir ders videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.